Merhaba ben Hakan. Leylek, leylek ne işe yarar? Bebek taşımacılığı yaparlar benim bildiğim. Lakin o bebeği nasıl yıkayıp temizledikleri, göbek bağlarının ne metotla kesildikleri bilinmez. MİT yakalasa bile sorgulasa söylemezler. Meslek sırrıdır. Atalarından kalmadır. Şaka bir yana leylek, ince, uzun bacaklı, uzun gagalı, göçme etkisine sahip etçil kuş cinsi. Doğalarında etçil olsalar da sayemizde simitçi de olmuşlardır. Vapurların arkasına takılıp atılan simitleri afiyetle yerler. Leyleklerin üreme organı bulunmaz. Kulaklarını birbirine birleştirerek çiftleşirler. Yapıştırarak kulaklarını birbirine yapıştırarak çiftleşirler. Kulak hem erkeğin hem de dişinin üreme organına denilir. Bu ölüyor oğlum. Eğer sahil kesiminde oturuyorsanız sabah ve hiç beklenmedik saatlerde aptal aptal öterler ve sizi uyandırırlar. Çok sinir bozucu bir durum. Şapşal kuşlar. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin, abone olmayı unutmayın. Ah be bitti. Ah be bitti.